Selamun aleyküm.
Oo, hoş gelmişsin Memo.
Hoş gelmişsin Memocan, otur hele.
Hoş bulmuşak.
Ulan hayırdır, avcılık mı yapıyorsun?
He işte bir meraktır başlamışak.
Nasıl gidiyor avcılık işleri?
Ya valla avcılık malzemelerine tam 200 milyon para vermişim. Bir tavşan vurmuşum.
Uy, ulan desene bir tavşan tam 200 milyona mal oluyor.
Valla aynen öyledir.
Ulan sen şükret. Allah'tan ki iki tane vurmamışsın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ulan Temel, ne haber ya? Sen nereden geliyorsun böyle?
Avdan geliyorum.
Ula avdan mı?
He he.
Nasıl bir şey vurabildin?
Ha sabahleyin kalktım, baktım hava güzel. Çıktım o yukarı bizim berber çayır var ya.
Ha bizim cahil.
He.
He.
Girdim onun çaylığına. Orada sindim, bekliyorum. Bir baktım havadan bir tirvana öyle geldi. Girdi çaylığa. Öyle biraz kolladım hani ha böyle.
Hop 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 hop.
Ula boş, boş, boş.
Ulan şeytan dolduru.
Yok yok, kalk kalk. Öyle yıktım ha tüfeğini, tamam mı? O çaylık hep karıştı birbirine. O tirvanada ne kadar tüy varsa var ya, hepsi havada, bir tane tüy kalmadı üstüne.
Allah Allah.
Tam çıktım ha böyle alacağım onu, baktım kaçay. Arkadan bağırdım ha, kaç kaç, bu kışın iki donatın yetmezse. Ula o arada bakarım arkamdan bir ses geldi.
Neydi la?
Dönerim arkaya ki, ayı ha böyle 10 metre yanaştı bana alacak beni. Ses ben şey var ya benim o 7.65. Onu çektim o 7 tane kat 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 boşalttım ha, başladım kaçmaya. Dedim ula bir döneyim bakayım eldim. Ula bir arkaya dönerim. Bakarım turuyu enseme alacak beni. Buğa gene çektim kat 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 boşalttım gene başladım kaçmaya. Dedim ula şimdi bakayım eldimi, döndüm arkaya. Bakarım çene turuyu enseme çektim gene buna kat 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 boşalttım.
Ula bana bak, arada bir şarjör değiştirsen he mi?
He. Bırakayım mı beni?
Selamun aleyküm.
Ve aleyna aleykümselam.
Çay var mı kardeş?
Abi çay yoktur, altına su çekmişim.
Kahve var mı?
Kahve vardır veremeyek, fincanların hepsi kırılmıştır.
Allah Allah. Sütlü kahve ver.
Onu hiç veremem abi.
Niye?
Sizlere ömür bizim inek ölmüştür.
Soda var mı soda?
Soda da veremem abi. Yolda gelirken soda kamyonu devrilmiştir, sodalar dökülmüştür, koyunlar içmiştir, telef olmuştur.
Niye?
Geğirmekten abi.
Ya bir su ver ya.
Vallahi sular kesiktir abi.
Of ne bahtsız kadersiz bir adamım kardeşim ben ya. Allah Allah ya.
Ne oldu abi ya?
Ya daha ne olsun? İş arayayım.
Niye iş arıyorsun abi?
İşsizim.
He.
Peki ne iş yapıyorsan?
Timsah avcısıyım.
F1?
Ya timsah avcısı.
İyi de abi Diyarbakır'da timsah yok ki.
E ben niye işsizim sanıyorsun?
Ve?
Ulan ne oldu?
Merak edilecek bir şey yok.
Ulan oturun anlatın hele. Söyle geçmiş olsun ya.
Merak edilecek bir şey yok. Selo'yla beraber dün yeni aldığım tüfeği denemeye ava çıktık.
Oy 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 oy.
Maho bilirsen ben Orta Doğu ve Balkanlar. Aynı zamanda Uzak Doğu ve en uzak Doğu'nun en keskin nişancısıyımdır.
Vay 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 vay.
Bak Selo da aynen eledi.
Ya
Kardeş, silahı aldığım yerdeki adam bana dedi ki, silahın menzili tam 500 metredir. İyi nişan aldığın takdirde düşüremeyeceğin hayvan yoktur. Sonra biz Selo'yla beraber ava çıktık. Kardeş, 200 metre öteden bir tane tavşan çıktı. Kaldırdım silahı, çektim tetiği. Tık! Tavşanı tam gözünden vurdum. Selo hemen koştu tavşanı almaya. Gel Selo.
Oy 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 oy.
Sonra 300 metre ötede biraz daha ilerledik. 300 metre ötede bir tane kayanın üstüne aha bunun kadar büyük bir tane kurt. Kaldırdım silahı, çektim tetiği. Bak! İki tane kaşın arasında vurmuşum. Öyle değil Selo.
Oy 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 oy.
Ulan bu adam bu hale nasıl geldi hele onu anlatın.
Selo kurtu almak için o kadar hızlı koştu ki göremedim. Neyse. Sonra 500 metre ötede bir tane ayı çıktı. Kaldırdım tüfeği, çektim tetiği, bank ateş ettim. Ayı düşmüştür. Selo son sürat koşmuştur. Ayıyı alma. Öyle değil Selo.
Ulan yeter yeter. Oy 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 oy. Ulan anlatacağım. Canım yani diye anlatmaydım, anlatacağım. Ulan bu dedi ya tüfeğin menzili 500 metredir. Herif bunu kandırmış. Tüfeğin menzili 300 metredir. Vay ben öleydim. Vay vay vay. Meğerse ayı ölmemiş. Ulan bize numara yapmış. Vay ben öleydim. Vay vay.
Sonra ne oldu?
Ulan bir baktım ki buna tam ananı yalamış kaçıyor. Ulan ayı beni kaldırdı, bir bana vurdu, bir bana vurdu, bir bana vurdu, bir bana vurdu. Vay ben öleydim, vay vay.
Peki sonra nasıl kurtuldun?
Yok, ayı beni dövmekten yoruldu. Hayvan nefes nefese kaldı. Sonra beni attı yere, lanet gelsin dedi herhalde kendi kafesine. Beni bıraktı gitti. Ondan sonra...
İyi.
Vay öleydim ben öleydim, vay ben öleydim, vay vay vay.
Selo, kurban olayım sen hiç merak etme. Bak yeni bir tüfek daha almışım. Bunun menzili 600 metredir. Biraz diğerine benziyor ama iyileşir iyileşmez hemen ava çıkık bunu deneyik. Kurban olayım sana.
Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Ulan Selo ne oldu oğlum, bu ne ha?
Ya büyütülecek bir şey yok. Düneyin arkadaşlarla ava gittik de ya dolaşıydık. Ben küçük bir delik görmüşüm. Ula dedim bu tavşan deliğidir. Herkes yatsın. Herkes yattı, tavşana pusu kurduk. Ula gerçekten tavşan çıktı. Silahı kaldırdım göze. Vay vay ben öleydim vay. Neyse tavşanı tam gözünden vurdum. Tavşanı torbaya koyduk.
Sonra ne oldu?
Sonra ormana doğru ilerlemeye başlamışız. Ula bir baktım biraz daha büyük bir delik var. Ula dedim bu tilki deliğidir. Herkes yatsın. Ula herkes yattı. Bekliyoruz ki tilki çıksın. Ula gerçekten de tilki çıktı ha. Ula tilkiyi de vurduk, onu da çantaya koyduk. Sonra biraz daha yürüdük. Ay, ula baktık daha da büyük bir delik var. Ula dedim bu ayı inidir ha. Herkes yatsın, sakın korkmayın. Ula herkes yattı. Gerçekten de delikten bir ayı geldi. Ula hepimiz tüfeği doğrulttuk. Çat çat ayıyı da vurduk.
Ya seni bu hale ne getirdi? Hele onu anlat.
Ula anlatacağım dur ya, tam oraya geleceğim işte. Ağzım acı. Biraz daha yürüdük ki ula baktık daha büyük bir delik var. Hangi hayvanın ini çıkaramamış. Ula dedim ki oğlum hayvan çok büyüktür, gelecek hayvan. Herkes deliğin önüne yatsın. Tam deliğin önüne geldik, yattık.
Ne çıktı delikten?
Tren.
Oo, Dursun ne ediyorsun uşağım?
Ne edelim uşağım ya? Dolanıyorum ha böyle. Sen ne ediyorsun?
Sana rastla hep sohbet ediyorum işte.
Eh al benden de o kadar.
Nereye gidiyorsun böyle ya?
Ula eve gidiyorum. Ayı avlayacağım da onun hazırlıklarını yapacağım.
Ula sen ayı avlamayı biliyor musun ki?
<laughs> Ula sen ne diyorsun? Bilmez olur muyum? Abi civarın en iyi ayı avcısı benim ula. <laughs>
Peki ayıyı nasıl avlıyorsun?
Ula bak şimdi. Ayıyı avlamak için bir çuval un, bir tane kürek, bir tane boy aynası, bir de buzdolabı şarttır.
Ula bunlarla ayı avlanır mı Dursun?
La patlamada anlatıyorum. Bak iyi dinle, başkası demez onu ha.
Gidiyorsun önce ormana bir tane bir çukur kazıyorsun. Çukurun başına bekliyorsun ayı gelsin düşsün hadi. Ayı gelir çukura düştü mü hemen gidiyor kürekle unu tokuyorsun ayının başından aşağı. Ayı oluyor bembeyaz. Hemen gidiyorsun boy aynasını alıyorsun gösteriyorsun ayıya böyle. Ayı bakıyor böyle kendini görüyor aynaya. La değil ben olmuşum kutup ayısı. Hemen gidip buzdolabının kapağını açıyorsun. Kutup ayısı böyle soğuklara yaşar ya. O da gelir girer buzdolabına kapıyı kapatırsın ayıyı da yakalarsın.
Nasıl?
Abi Hüsmen, av mevsimi başlıyor mu ya?
Geçen sene çok güzeldi valla. Afrika'daki safaride tam 99 tane aslan vurmuştum be ya.
E bari yüzde be ya.
Bir tane aslan için yalan mı söyleyeceğim sana be ya?
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Siz Osman ve Üsmen ağalar mısınız?
Bizleriz be ya. Buyur.
Ben çok iyi bir avcıyım da. Sizlerle avlanarak tecrübe kazanmak isterim be ya.
Bak evlat, iyi bir avcı av hayvanını bacaklarından tanır.
Bacaklarından mı?
E ya.
Tabii ya. Bak şimdi. Bu elimde gördüğün kitap. Avlanabilecek kuşların resimleri var. Ben bu kuşun gövdesini kapatırım. Ayaklarına bakarak adını söyle bakalım.
Tanıyamadım valla.
Bu ne?
Bilemedim.
Yok evlat. Senden iyi bir avcı olmaz. Dur bir dakika. Senin adın neydi be evlat?
Madem isimleri bacaklarından tanıyorsunuz, tanıyın bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.